Bundan 3 ay önce bir video çekmiştim. Bir iş yerinden bir görüntü paylaşmıştım. Hatta o videoda da demiştim işte 18 kişiyi yerleştirdik vesaire falan. Bu sayı 30'ları buldu şu an ama bir o kadar kişiye daha ihtiyacımız var. Ortalama 20-25 tane daha arkadaşımızı işe yerleştirebiliyoruz. Sonrasında belki yıl sonuna kadar bu sayıyı bir 30-40 kişi daha arttırabiliriz. İşverenin yoğunluğuna göre değişir. Bu arkadaşlarımızın tamamına 81'a ön onay yapıldı. Yani vizeleri aileleriyle birlikte çıktı. Sadece burada ne istedik arkadaşlardan? Önden siz bir gidin, işi bir görün, yapıp yapamayacağınıza bir bakın. Orada zaten bir evimiz var. Hatta bir villamız var. Arkadaşlar orada bir villada kalıyorlar. İşverenin tutmuş olduğu 7-8 odalık, işte paylaşımlı odalar vesaire falan. Baktınız ki keyfiniz yerinde, her şey yolunda. İşverenin desteğiyle orada eğer işveren sizin çalışma şeklinizi de beğenirse destek verip orada bir ev tutabilirsiniz. Sonrasında aileniz zaten yanınıza gidebilir. Zaten vizeleri var demiştik. Ve süreç aynen o şekilde ilerledi. Arkadaşlarımız oraya gitti, işlerine başladılar. Çalışmak isteyenler çalışmaya devam etti. Şu ana kadar bir tane fire verdik sadece. Bir arkadaşımız ilk gün ben çalışmak istemiyorum dedi. Herhalde onun amacı da niyeti de farklıydı. Bilmiyorum ki zaten işveren şunu söyledi. Çalışmak istemeyen gelmesin. Çalışmayacak olan gelmesin. Yani işi iyi anlatın, işi doğru anlatın, işi birlikte doğru anlatalım. Gerçekten çalışmak isteyen arkadaşlar başımın üstünde yeri var. O arkadaşlarımız gittiler, evimize yerleştiler, işlerine başladılar ve birkaç tanesi işte bu geçen hafta görüştüm. Bu hafta cumartesi de onlarla bir video çekeceğiz. Artık kendi evlerini tutmuşlar. Ortalama ev fiyatları birinin tuttuğu ev 500 lira, 500 euro. Birinin tuttuğu evde 550 euro. İkisi de eşyalı ev bulmuş. Birininki ara kat, birininki çatı katı falan. Bir araba almışlar. İşte ortalama 1000-1500 euro civarında bir polo araç almışlar vesaire. Burada işte ev ucuz, araç ucuz, işte hemen koşun falan demiyorum. Neyse onu anlatıyorum. Ne yaşamışlarsa onu anlatıyorum. Essenberg bölgesindeler. O bölgede evet çok ev yok belki ama olan evlerin fiyatları da çok afaki değil, bir kasaba gibi düşünün. Ama istedikleri zaman arabalarını atlayıp istedikleri şehre gezmeye gidebiliyorlar. Günlük çalışma saatimiz 8 saat. Hafta içi artı bir de cumartesi günleri iş olursa çalışıyorsunuz. Tabii mesaiye dahil oluyor, öyle söyleyeyim size. O işle ilgili çalışmak isteyen arkadaşlar için bugün sıfırdan yeni bir ilan açacağım. Son yapılan ilanda 44 kişi vardı. Bu arkadaşların 30'u zaten işe yerleşti. Şimdi ilanı kaldıracağım. Sıfırdan aynı ilanı tekrar açacağım. Başvuru yapmak isteyen arkadaşlar da o ilana başvuru yapabilirler. Kimler kabul edildi ya da kimler kabul edilmedi onu da söyleyeyim. Denklik belgeniz varsa işverenden onay aldınız. Lisans mezunuysanız işverenden onay aldınız. Daha önce bu işi biraz olsun yapmışsanız işverenden onay aldınız. Ama bugüne kadar elinize hiç çekiç tornavida almamışsanız ya da buna benzer bir iş yapmamışsanız işveren doğal olarak diyor ki abi iş zor iş zaten. Tozlu iş, pis iş. Yani sanayi bilen, inşaatı bilen, buna benzer bir işte daha önce çalışmış, ağır işte çalışmış, bedenen yorgunluğa alışmış arkadaşlar gelip bu işi yapsınlar diyor. Şimdi o geçenlerde koyduğum videoyu tekrar koyacağım.
Burada çalışan arkadaşlarımızı canlı canlı çalıştıklarını, ne iş yaptıklarını görüyorsunuz. Bunu bir izleyin. Gerçekten yapabildiğinizi düşünüyorsanız, yapabileceğinizi düşünüyorsanız hemen videonun altında web sitesinin linki var. CV oluşturuyorsunuz, başvuru yapıyorsunuz. İşverenlerimiz kontrol ediyor. Olumlu işareti koyduğu takdirde zaten biz ne yapıyoruz? Sizi arıyor oluyoruz. İşverenle görüştürüyoruz. Sonra sizi kırmızı kurdeleyle paket edip Almanya'ya gönderiyoruz. 81'a ön onayla bütün aile bireyleriniz dahil. Hadi videoya geçelim. Videoyu izleyelim, sonra devam edeceğiz.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you, for you. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you, for you. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you.
Videoyu izledik. Bu işe kim yerleşebiliyor? Bu işe lisans mezunu ya da tam denkliği olan arkadaşları hızlı bir şekilde yerleştirebiliyoruz. Bu kadar basit. Herhangi bir alanda tam denkliğiniz varsa ya da lisans mezunuysanız alan fark etmeksizin bu işe yerleşebiliyorsunuz. Tek bir ricamız var. Elinizin bu işe bir tık yatkın olması. Ha şöyle bir şey söyleyeyim. Örnek veriyorum, bir bankacı arkadaşımız vardı, gitti. Çok muhteşem bir performans sergiliyor açıkçası. Hatta onunla ilgili bazen sohbet ediyoruz böyle. <coughs> Hani bizi şaşırttı. O nedenle bu işle ilgili videoyu iyice izleyip kendinizden eminseniz eğer sizden ricam işe başvuru yapmanız. Hani ben gideyim bir şekilde hallederim değil de gerçek anlamda bu işi yapacak arkadaşlara çok ciddi söylüyorum, çok ihtiyacımız var. Görüşürüz. Yine sorunuz olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Mail atabilirsiniz. İnternet üzerinden, web sitem üzerinden görüşme paketi satın alıp benimle birebir görüşebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Bu iş yeriyle ilgili de orada çalışan arkadaşlarla eğer bir aksilik çıkmazsa cumartesi günü zaten bir video çekeceğiz. Sizinle de paylaşıyor olacağız. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.